Yaklaşık 5 yıldır burada belediye başkanıyım. Bundan 5 yıl önce yine böyle çadır toplantıları yaptık. Bu toplantılarda derdimizi anlattık, dertlerimizi anlattık. Sizlerin teveccühüyle açık ara farkla belediye başkanı seçildik. Ve ben 5 yıldır en az günde 16 saat çalışıyorum. Covid-19, sel, tekrar sel, deprem gibi doğal afetlerle mücadele ederek geçti. İnanın bizim fiilen çalıştığımız süre yaklaşık 2,5 yıldır. Covid zamanında biz yaklaşık 3,5 milyon maske ürettik ve dağıttık. Taksi duraklarını ilaçladık. Covid'de ciddi bir mücadele yürüttük. Yine bakın o dönemde yaklaşık 100 bin vatandaşımızı, Düzceli'yi tek tek evlerinden arayarak bir ihtiyacı olup olmadığını sorduk. İhtiyacımız var diyenlere de ihtiyaçlarını tedarik ettik. Bizim kurduğumuz sistemlerin büyük bir çoğunluğu başka şehirler tarafından örnek olarak gösteriliyor.